Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz A dört kağıdından maç takım formalarından yapacağız. Yani yanlış duymadınız, yani maç takım formalarından yapacağız. Şimdi A dört kağıdınızı alıyorsunuz eline.
Bir dakika.
Şöyle bekleyin, ben size neden size göstereceğim. Şöyle ortadan ikiye katlıyorsunuz A dört kağıdınızı. Şöyle. Şöyle bir şekilde. Sonra şurada bir tane çizgi oluştu. Bu iki tarafı o çizgiye katlayacağız. Katlayınca böyle bir şey oluşuyor. Bunu açmıyoruz.
Kanka dur, ön tarafını da göster.
Açmıyoruz. Şöyle ön tarafını da göstereyim.
Ön tarafını da göster.
Şöyle. Şu tarafları, şu iki tarafı şöyle uçak yapar gibi değil de onu biraz yan şekilde yapın. Şöyle göstereyim. Şimdi ben göstereyim. İki tarafa ise aynı işlemi gösterin. İki tarafa böyle aynı işlemi gösterin. Şöyle olacak bir şekilde. Şuralar elleriniz olacak. Sonra şurayı görüyorsunuz. Burayla ilgimiz yok. Bunu böyleyken böyle yapıyoruz. Ters çeviriyoruz. Şunu bir miktar katlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir miktar katlıyoruz. Sonra yine aynı şekilde ön tarafı açıyoruz. Bunu da yine uçak yapar gibi değil de onun biraz çaprazını yapıyoruz. Şimdi ben size göstereceğim.
Kanka ne anlattığım belli değil.
Şöyle bir görüntü oluşacak. Şurada boyun kısmını ya şöyle güzel bir şekilde göstereyim.
Ön tarafını da göster. Kare gibi.
Şöyle. Sonra bu tarafı alıp şöyle katlayın. Bakın. Şöyle değil de bunu birazcık birazcık şöyle yapın. Bunu böyle yapın. Şu iki tarafta oluşan yerler var ya. Şu iki tarafta oluşan yerlere şuraları sokun. Şöyle göstereyim. Şöyle olacak şekilde yukarı atıyoruz.
Formamız hazır.
Şuraları kesmeyeceğim. Ha yok, oralar.
Formalarımız hazır. Formamız hazır. Ben ben Ronaldo'yu yapacağım. Siz neyi yapacaksanız yapın. Ben size Ronaldo'yu göstereceğim yapışımı. Şimdi sessiz oluyoruz ve yazıyoruz. Ronaldo yazısını yazdık. Ben bunu yedi yapıyorum.
Ekranda olduğu için birazcık ters görünebilir Ronaldo yazısı.
Şimdi boyuyoruz. Bak, yedi yapacağınız yerin içini siyah boyayın. Bakın, içini siyah boyayın.
Bizim siyahım, bizim siyahımız olmadığı için kurşun.
Olmadığı için biz bunu kurşun kalemle boyuyoruz.
Ama siz e, siyah
Siyahınız varsa boyayın. Şöyle bir görüntü oluşacak. Kusura bakmayın, ters olabilir.
çünkü ekran.
Önüne atın. Şuradan şuraya bir çizgi çekin. Benim çizgim yamuk olabilir. Şurayı kırmızı boyayacağız. Burayı yeşil boyayacağız. Portekiz'in fayını de çiziyoruz buraya. Logosunu.
UEFA. Ha, öyle mi ki? Ha evet.
Ben bunun için siyah boyadım. Şöyle göstereyim. Şimdi ben kalemliğimi alıyorum. Yani Berkay'ın kalemliğini alıyorum. İçinden bir tane kırmızı çıkartıyorum. Ne kadar kırmızı var? Şöyle bir kırmızı. Şöyle bir kırmızı. Bir tane de yeşil çıkartıyorum. Hemen yeşilimi arıyorum.
İnşallah bulabilirse buldu.
Yeşili buldum. Yeşilimi buldum.
Ama kanka o birazcık açık renk.
Şu alt kısmı yeşile boyuyoruz.
Tam Ronaldo şeyi.
Biz Ronaldo'yu boyuyoruz şimdi.
Ronaldo mu? Forma.
Formasını boyuyoruz yanlışlıkla. Oldu. Ben boyarken siz de şuradan bir tane abone olun. Bir de like atarsanız çok sevinirim.
Like atın.
Yorumlara forma yazanlara kalp atıyorum.
Bir de ama atamıyoruz.
Atarız bir şekilde işte.
<laughs> Ben atarım çünkü
Şöyle yeşili bitirdim ben. Şöyle bir görüntü oluşacak.
şuralar birazcık şuralar birazcık açık olmuş.
Açık olabilir. Ben benim kalemim biraz yavaş boyadığı için. Şu kırmızıyı alıyoruz, üstü boyuyoruz.
O Portekiz şeyinin aralıklarını boyuyoruz. En sonunda ben zaten size göstereceğim.
Biz bunu hızlı alabiliriz.
Şuraları ben kırmızı yapmayacağım.
Nereler?
Şuralar normalde kırmızı ama ben onları kırmızı yapmayacağım. O yüzden şuralara bir ince bir çizgi atıyoruz.
Ronaldo'nun boğazı yok şey değil mi?
Sonra o yaptığımız yeri büyük tarafı
Ben yokum. Ha. Ben şuraya geçeyim çünkü.
kırmızıya boyuyoruz.
Ben şuraya geçeyim çünkü ışık vuruyor. Şöyle yapsam olmaz.
Şöyle bir görüntü oluşacak. Sonra yeşili alıyoruz. O küçük çizgileri boyuyoruz. Ve formamızı da boyadık. İşlemimizi bitirdik ve görüntüleme aşamasındayız. Şimdi arkasını da göstereyim. Çok kolay bir şekilde.
Bir Ronaldo kaldı.
Şöyle çok güzel bir şekilde.
<laughs> Bir Ronaldo kaldı.
Bir tane Ronaldo yarısının arkasında bu videoda boyamayacağız. Part ikide boyayacağız. Yani part iki dediğimiz yani bir dahaki videoda boyayacağız. Herkese görüşmek üzere. Herkese görüşmek üzere.
Kanala abone olup like atmayı ve yorumları yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinize
Yorumlara forma yazanlara ve Ronaldo yazanlara kalp atıyorum.
kalp atıyoruz.
Bak aramızda kalsın. Bu benim de ilk videom. Şöyle.
Hele ki Mahir'e.
Görüşmek üzere.